ABD Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da Filipinler Devlet Başkanı Ferdinand Marcos Jr. ile bir araya geldi. Görüşmenin ardından basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Trump, eski Başkan Barack Obama'ya çok ağır suçlamalarda bulundu. Obama'nın 2016 başkanlık seçimlerine müdahale amacıyla sahte istihbarat üretmekle suçlanan bir grubun lideri olduğunu ileri sürdü.
And we're very close to finishing a trade deal, big trade deal, actually. And we do.
Söz konusu grubun içinde eski Başkan Joe Biden, eski Dışişleri Bakanı Hillary Clinton, eski FBI Direktörü James Comey ve bazı üst düzey istihbarat yetkililerinin yer aldığını belirtti.
First time ever.
But the leader of the gang was President Obama, Barack Hussein Obama. Have you heard of him? And except for the fact that he gets shielded by the press for his entire life, that's the one they look, he's guilty. It's not a question. I like to say, let's give it time. It's there. He's guilty. This was treason. This was every word you can think of. They tried to steal the election.
Trump, Obama yönetimi dönemindeki üst düzey yetkilileri ihanete varan komployla suçlayan raporun ardından ABD Adalet Bakanlığı'nın ilk hedef alması gereken kişinin Obama olması gerektiğini söyledi.
Irrefutable proof that Obama was seditious, that Obama was trying to lead a coup, and it was with Hillary Clinton, with all these other people, but Obama headed it up. And it says so right in the papers. Got everything. Got everything. This is the biggest scandal in the history of our country.
Held a press conference yesterday to clear message.
Trump'ın değindiği rapor geçtiğimiz cuma günü ABD Ulusal İstihbarat Direktörü Tulsi Gabbard tarafından yayımlanmıştı.
It was a mistake that a reporter was inadvertently added to a Signal chat.
Raporda Obama yönetimi 2016 seçimlerinde Rusya'nın Trump lehine müdahil olduğu yönünde sahte istihbarat üretmekle suçlanmıştı.